Yıllara, yollara, dağlara, taşlara, döktüğüm yaşlara hep seni sordum. Kah orada, kah burada, avuntu aşklarda, hep başka kollarda aradım durdum. Yıllara, yollara, dağlara, taşlara, döktüğüm yaşlara hep seni sordum.
Yerimizi aldık başkomiserim.
Dikkat çeken birileri var mı Aslan?
Birkaç tip var. Şu arkanızdaki masa, uzun saçlı adam.
Cemal, sizin arkanızdaki adamlar.
Dikkat çekmeyin çocuklar, göz ucuyla takip edin.
Cemal, bir şekilde adamların masasına yaklaş. Ne konuşuyorlar iyice dinle.
Çok dikkat çekmez mi ya?
Bir şey olmaz ya. Cemal onu halleder.
Hallederim abi. Kardeşim bir bakar mısın?
Buyurun.
Bizi şuraya alır mısın? Burası çok orta.
Tamam.
Seni getirsin diye dağlara direndim.
Emre sabit kal. Hedefler belli oldu çocuklar. Gözlerinizi ayırmayın.
Benim açım kayboldu, görüyor musunuz?
Ben görüyorum. Barda takılıyorlar. Abi şu herif torbaya çıkmış. Mal satıyor.
Eleman da öbür köşede satıyor abi.